Değerli arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Sınavımıza on altı gün kaldı. Bu on altı günü güzel bir şekilde değerlendirme adına sizden gelen sorular, yani halktan gelen soruları çözeceğiz. Şimdi birbirinden güzel I Q sorular çözeceğiz. Sizlerden isteğim, bunları izlerken öncelikle direkt izlemeyin, çözmeye çalışın, soruyu durdurun. Ondan sonra değerli arkadaşlar soruyu çözmeye çalışın. Yapamazsanız çözümüne bakın. İlk sorumuzla başlıyoruz. Bu bizim yeni çıkan kitaptan benim öğrenciler atmıştı. Şimdi yirmi beş ile yirmi altı arasında işte bir fazlası ama burada öyle bir şey olmuyor. Yani iki katına falan yakın değil. Burada kopya çekeceğimiz kısım şurası. E nasıl hocam? beş var, altı yüz yirmi dokuz var. altı yüz yirmi beş dördüncü kuvveti. Bunun dördüncü kuvveti altı yüz yirmi beş. E altı yüz yirmi dokuz olması için de bunu da iki ile çarparsak bu iş olur. Yani bunun kuralını bulduk aslında. Kuralı tanımlanmayan işlemlerden. Neymiş? Onlar basamağının dördüncü kuvvetini birler basamağının iki katıyla topluyormuşuz. Evet, iki üzeri dört diyoruz artı beş ile ikiyi çarpıyoruz. Gerçekten on altı, on daha yirmi altı yapıyor. Evet, onlar basamağının dördüncü kuvveti üç üzeri dört seksen bir. Şu arkadaşı da iki ile çarpın dedik. on dört, seksen bir, on dört daha doksan beş. Şu zaten oluyordu arkadaşlar. Biz buradan öğrenmiştik. Evet, altı yüz yirmi beş, altı yüz yirmi dokuz. O zaman cevabımız neymiş? bir üzeri dört artı birler basamağını iki ile çarp. on sekiz, on sekiz, bir daha on dokuz olarak bulunuyor. Evet, ikinci sorumuzda ne yapıyoruz? İkinci sorumuzda da arkadaşlar şimdi sağ taraflara baktığımız zaman hep neler var? Tam kareler var. dokuz, dört, altmış dört. Evet. Zaten şıklar da hepsi tam kare. Şimdi burada şunu yapacaksınız. Onlar basamaklarını birbirinden çıkarın. sekiz var, dört var. sekizden dört çıktı, dört kaldı. Sonra birler basamaklarını birbirinden çıkarın. ikiden bir gitti, bir kaldı. Bunları da birbirinden çıkarıp karesini alırsak dokuz oluyor arkadaşlar. Evet, yediden altıyı çıkardım, bir. üçten dördü çıkardım, eksi bir. Sonra bunların karesini aldığım zaman gerçekten burası artı bir yaptığı için ikinin karesi dört oluyor. dokuzdan üç çıkardık, altı. sıfırdan iki çıkardık, eksi iki. Bunları çıkarıp karesini alınca gerçekten sekizin karesi altmış dört oluyor. O zaman cevabımız altıdan dokuz çıkaralım, eksi üç. birden sekiz çıkaralım, eksi yedi. Eksi eksi yedi artı yedi olacak. Karesi bu da dördün karesinden on altı olarak bulunur.
Evet, bu biraz daha zor. Piyasada çok gezen bir soru arkadaşlar. Karşınıza muhakkak gelecektir. Şimdi ne yapabiliriz burada? Bir bakalım. Şimdi bir ve dördü çarpınca dört. Bunun yüz katına çok yakın. bir ve dördü çarpıyoruz. Yani yüzler ve birler basamağını çarpıyoruz ve yüzle çarpıyoruz. dört yüz yaptı. Şimdi otuz çıkarmamız lazım. bir ile üçü çarpıp on ile çarpıyoruz. bir ile üçü çarpıp on ile çarpıyoruz. Yani aslında bizim yaptığımız işlem ne? Bir A, B, C varsa arkadaşlar. Evet, önce A ile C'yi çarptık, yüz ile çarptık. yüz A C eksi A ile B'yi çarpıp on ile çarptık. on A B. Buradan dört yüzden otuz gitti. üç yüz yetmiş oldu. Bakalım buraya. Evet. Yüzler ve birleri çarpıyorduk. iki kere sekiz on altı. Ve sonra yüz ile çarpıyorduk. Sonra ne yapıyorduk değerli arkadaşlar? Birinci ile ikinciyi çarpıyoruz. Yani A ile B ya da yüzler ve onlar basamağını. iki kere altı on iki veya iki çarpı altı çarpı on. Gerçekten oluyor mu? Burası bin altı yüz oluyor. Evet. Burada yüz yirmi oluyor. bin dört yüz seksen. Evet. O zaman aynı mantıkla arkadaşlar şunların da olduğunu görün ama geldik buraya. Biz ne yapacağız burada? altı ve ikiyi çarpıp yüz ile çarpacağız. altı ve üçü çarpacağız ve on ile çarpıp çıkaracağız. Burası bin iki yüz yapıyor. Burası da yüz seksen yapıyor. Buradan da cevabımız bin yirmi olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar. Bu bayağı zor bir işlem sorusu. Evet, bu soruyu daha önceden Yıldız Teknik Üniversitesi'nden hatırlayanlar olacaktır. Şu arada eksi var, tam çıkmamış. Burada artı var. Burada artı var, burada eksi var. Evet, bunlar nedir? Şimdi yüz otuz altı verilmiş. Ya önceden görmezseniz tahmin etmeniz çok zor bir soru arkadaşlar. Şimdi uç noktalara bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. sekiz tane iki üzeri sekiz. Alt küme sayısını buluyoruz sanki. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki üzeri yedi artı bir, iki, üç. iki üzeri üç. Gerçekten bakalım yüz otuz altı yapıyor mu? Yani şunu iki parantezine alırsanız, ya iki üzeri yedi parantezine alsanız altmış dört yapacak arkadaşlar.
çarpı bir mi yapacak? iki üzeri yedi parantezine alınca yüz yirmi sekiz çarpı bir. Ya da zaten iki üzeri sekiz nedir? iki yüz elli altı, yüz yirmi sekiz çıkar. yüz yirmi sekiz, sekiz daha yüz otuz altı yapar. O zaman istenen nedir? bir, iki, üç, dört, beş, altı yani iki üzeri altı artı bir, iki, üç, dört yani iki üzeri dört eksi bir, iki, üç yani iki üzeri üç. Burası altmış dört, on altı daha seksen, sekiz gitti, yetmiş iki kaldı. Cevabımız E seçeneği olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Devam ediyoruz sorularımıza. Evet, aslında bu kolay ama e, ilk etapta görmemiz biraz zor olabilir. üç kere yedi yirmi bir. Buraya yazmışlar arkadaşlar. dokuz kere iki on sekiz. Yok piyasada. dört kere sekiz otuz iki. Şimdi bunlar da çarpıp buraya yazmışlar. O zaman dokuz kere iki on sekiz de buraya yazılacak. Cevabımız A seçeneği olarak bulunuyor. Yani çarpıyoruz, yukarıya yazıyoruz, çarpıyoruz. Buradaymış. dört ile de sekizi çarpıp otuz iki olarak yazmamız gerekiyor. Şimdi sıfırdan ikiye, ikiden sekize geçişin mesela sıfır, bunu iki ile çarpıp çarp iki ile iki ekle. sıfır kere iki sıfır, iki daha iki. Evet, burayı iki ile çarp, iki kere iki dört, dört ekle. Yani ikinin karesi ekle, iki üzeri bir ekledik. iki üzeri iki ekledik buraya. Sonra bunu iki ile çarp, on altı, sekiz ekle, yirmi dört. Yani buna iki üzeri bir ekleyip buraya yazıyoruz. Buraya iki üzeri iki ekliyoruz. iki ile çarpıp iki üzeri iki, iki üzeri üç, iki üzeri dört, iki üzeri beş, iki üzeri altı. Şimdi yüz altmışı iki ile çarptım. üç yüz yirmi ve iki üzeri altı yani altmış dört eklemem gerekiyor ki x'i bulayım arkadaşlar. Buradan da üç yüz seksen dört olarak bulunmuş olur. Evet, bunu da çözdüğümüzde çok hoşumuza gitti öğrencilerimizle. Sizlerin de hoşuna gidecektir. Güzel bir soru bence. Tabii fark etmesi zor çünkü alternatif çok fazla var. Sevgili arkadaşlar, şu ortadaki dört var ya, aslında sağ ve solundakilerin toplamını ikiye bölüyoruz. Bu şekilde oluşuyor. beş, üç daha sekiz bölü ikiye dört. Şu sekiz ne? altı, beş, on bir. Burası da beş. on bir ile beşi topla on altı, ikiye böl sekiz. Yani bunun dışındakileri topla ikiye böl. O şekilde de düşünebilirsiniz. Şurasını topla dört, üç, yedi, dokuz. Burası da yedi, dokuz, yedi daha on altı bölü ikiye sekiz. Burası on bir, burası da yedi, on bir, yedi daha on sekiz bölü ikiye dokuz. O zaman bu arkadaş ne olacak? altı ile dördü topla on, ikiye böl beş. Cevabımız beş olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Evet, bu da bir çıkmış soruydu arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam on dokuz Mayıs olması lazım ama önemli değil nereden geldiği. Bu da gerçekten zor. Tüm öğrenciler tarafından her yıl soruluyor. Şimdi altıyı, üçü ve biri topladığımız zaman ne yapıyor arkadaşlar? altı, üç, bir toplarsak altı, üç, dokuz, bir daha on yapıyor. dokuz, sekiz, on yedi, dört daha yirmi bir yapıyor. Şu kısmı topladım. yirmi bir yaptım. Şimdi şurayı bilmiyoruz. Geldim karşılıklarına. Şimdi şurayı toplayınca ne yapıyor? Dikkat ediyorsanız beş, dört, dokuz, bir daha on. İşte şurayı topladığımız zaman ne yapıyor? dokuz, sekiz, on yedi, üç daha yirmi. Şimdi on var, yirmi bir var, yirmi var. Şimdi on, yirmi bir ya şuranın yirmi olmasını isteseydik. Yani deseydim ki ben değerli arkadaşlar şurası yirmi olsun. on, yirmi bir, yirmi. yirmi olması için dokuz, beş, on dört, altı lazım buraya. altı yazarsak yirmi olur. Peki topladığımız zaman hani sütun gibi düşünelim. on, yirmi bir, yirmi var. Burayı da satır gibi. on, yirmi, bu da yirmi bir oluyor mu? altı, on iki, dokuz, yirmi bir oluyor. Evet, o zaman buraya altı gelmeliymiş arkadaşlar. Evet, yirmi dokuz var. sekiz var. Yani buralardan otuz yedi mesela. otuz yedi dikkat çeken bir şey. Evet, altmış bir yazmışlar ya, rakamlarının karelerini al topla burayı veriyor. altının karesi ve birin karesi otuz altı, otuz yedi oluyor. İşte ikinin karesi dört. Burada yirmi beş yazıyor ya. yirmi beş aslında. ikinin karesi ve beşin karesi yirmi beş. dört daha yirmi dokuz. ikinin karesi ikinin karesi dört, dört, sekiz. O zaman B ne olacak? dördün karesi on altı artı beşin karesi yirmi beş. kırk bir olacak. B kırk bir. Tamam. Şimdi B kırk bir, A'yı bilmiyoruz. Yani işte rakamları toplamı on yedi olacak. Mesela dörde bir kırk bir olabilir. on dört olabilir. otuz iki olabilir. otuz iki olur mu? üçün karesi dokuz. Yok, otuz iki olmaz. on dört, kırk bir bir şey olabilir. A artı B'ye baktığımız zaman burası elli beş ya, kırk bir ya, A on dört olabilir mi? Evet, olabilir. O zaman cevap buymuş. Neden? on dört olunca ne oluyor? birin karesi ve dördün karesi on altı, on yediyi sağlıyor. İşte şu neden olamaz? kırk birin yanına on yedi lazım. on yedi yazınca elli yapması lazım rakamlarının kareleri toplamı olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde görebilirsiniz.
Evet, bir sayısal yetenek sorusu. Şimdi burada üç tane kapalı kutu var. üç tane olduğunu söylemiş. Burada dört tane. Evet, burada beş tane. N'inci adımda kaç tane? Şimdi değerli arkadaşlar, birinci adımda üç tane. Tam iki fazlası. İkinci adımda iki fazlası. Üçüncü adımda iki fazlası. N'inci adımda iki fazlası. M ne olacak o zaman? N artı iki olacak. Boşlar, yani bunları işte bir kurgu falan yapmak istediğin zaman çok daha zor. Şimdi bu birinci adımda kaç tane var boş? İki tane. İkinci adımda üç, bir daha dört tane denmiş. İşte iki, dört, altı tane denmiş. Bu da aslında çok basit. Birinci adımda tam iki katı. İkinci adımda iki katı, ikinin iki katı. Üçün iki katı. O zaman N'nin iki katı, T de iki N olacak. E, T yerine iki N yazıyorum. M yerine de N artı iki yazıyorum. Ve otuz dört bölü on dokuza eşitliyorum. on dokuz ile iki N'i çarp, içler dışlar otuz sekiz N, otuz dört N, otuz dört kere iki, altmış sekiz. Karşıya attık. Arkadaşlar buradan dört N mi kaldı eşittir. altmış sekiz dörde böldüğümüz zaman da N'imiz on yedi olarak bulunmuş oluyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir soru daha var son olarak. Evet. Şimdi burada iki var, üç var, yedi var, on bir var. otuz yedi falan elde etmeye çalışabilirsiniz. Ama dikkatimi çeken kırk bir asal sayı, on yedi. Bunlar hep asal sayılar arkadaşlar. iki, üç, beş, yedi, on bir, üç, kırk bir, otuz yedi. O zaman şunun asal olması lazım. Şıklarda asal olan hangisi? altmış beş zaten beşe bölünüyor. yetmiş beş beşe bölünüyor. Bu yedi ve on bire bölünüyor. üçe bölünüyor. altmış yedi sadece bölünmüyor arkadaşlar. Cevabımız asaldır çünkü altmış yedi olacak. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize başarılar dilerim.